Az önce şaka yaptın değil mi? Mankenlik falan yapmayacaksın.
Yo, gayet ciddiyim. Bu otelin tanıtımı için mankenlik yapacağım. Karın keşfedildi kocacığım.
Hem de o zerzevatla.
Zerzevat derken kimi kastettiğini anlamadım ama Tibet Tibetoğlu'yla. Kendisi ülkenin en önemli mankenlerinden biri.
Öyle bir şey olmayacak Alize, uzatma.
Alize Hanım, kostüm provası için hazırız.
Geliyorum. Bak, oluyor canım. Bye.
Alize Hanım, Tibet Bey'e biraz yaklaşalım.
Çok fena skandal kokusu alıyorum, haberin olsun.
Tibet Bey, Alize Hanım'ı yanağından öpün lütfen.
<laughs> Yok artık.
Yok artık. O kadar da değil ya.
Sen kimsin lan benim karıma dokunuyorsun ha? Benim karıma dokunmayacaksın, anladın mı beni?
Burnum!
Tibetçiğim, burnunu sigortalattığın çok iyi oldu.
Bırak! Ama <laughs> ama belki bir şey yardım
Ay bir yardım edebilir misiniz?
Şehir eşkıyası mısın sen ya? Barbar insan. Ne istedin ya adamdan?
Bak benim de hoşuma gitmiyor sağa sola kafa atmak. Ama herkes sınırını bilecek.
Ya herkes haksız, bir sen haklısın. Öfke problemin var demiyor da.
Belki vardır. Belki duygularıyla hareket eden bir insanımdır. Ama bu gerçeği değiştirmez.
Neymiş o gerçek?
Sen benim karımsın, ben de senin kocan. İkimizin de birbirimize karşı sorumlulukları var.
Mesela yalan söylememek ve sır saklamamak gibi mi?
Alize, birbirimize güvenmemiz gerekiyor. Yoksa böyle bir ömür geçmez.
Seninle bir ömür geçirmek istediğimi nereden çıkardın? Anlaşmamız altı ay.
Gelmiyor musun?